Bu yemek meselesinden neden benim haberim yok?
Miran son anda planlamış. Benim de haberim olmadı.
Sen orada Aslan Beylerin gözü kulağı olacaksın. Sen kör sağır olursan Aslan Beyler de öyle olur. Ben sana bunu daha önce söylemedim mi? Miran'ın halı hal değil. De bana şimdi. Bilmem gereken başka bir şey var mı?
Miran bugün Hazar Şadoğlu'yla buluştu. Bundan sonra ikisi beraber hareket edecekler.
Yalnız giden atın başı bağlanmaz Fırat. Madem öyle yapmak istiyor, öyle yapsın. Ama sen beni her şeyden haberdar et ki savunmasız kalmayalım.
Bana bir emrin var mı büyük ana?
Yok, çıkabilirsin. Demek baba oğul gerçeğin peşine düştünüz ha Miran? Sizin öğreneceğiniz gerçek ancak benim kurduğumdan ibaret. Gerisini asla öğrenemeyeceksiniz.
Azize Hanım, Hazar'a sevdalı olduğumu biliyorsun. Karnımda onun bebesi var, etme.
Ben kararımı verdim. Herkes karnındaki bebeği Mehmet'in bilecek. Bu konuda tek laf edersen olacakları sen düşün. Gel.
Hanımım müsaitsen konuşabilir miyiz? Biraz önce Gönül'ün odasına kahve götürdüm. Albümü çıkarttı, fotoğrafları gösterdi. Çocukluğundan. Hanife'yi gördü. Genç hali. Merak etti tabii kimdir diye. İşte böyle şeyler. Ne yapmamı istersin?
Hiç. Hiçbir şey yapma Esma.
Nasıl istersen.
Esma. Bana diyeceğin başka bir şey var mı?
Bir gün bütün bunlar son bulacak. Masum olduğumu ispatlayacağım. Aslan beylerin düşmanları her kimse bulup ortaya çıkaracağım. O zaman Miran da, Reyyan da Azize'nin yanında bir dakika daha kalmayacaklar. O gün geldiğinde vicdanın temiz, kalbin rahat olsun istiyorsan kızını koru Esma.
Yok.
Madem yok çıkabilirsin.
Sizin benden istediğiniz bir şey var mı hanımım?
Yok. Bakalım sözünün eri olup hiçbir şey yapmadan durabilecek misin Esma? Yoksa arkamdan iş mi çevireceksin? O gece kimle buluştun? Kimle?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.